Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkınımızdan yepyeni güzel fotoğraflarımız geldi. Neler oluyor arkadaşlar? Ferit her şey güzel giderken yine Seyran'la kavga etti. Büyük ihanetini tutan Ferit, Seyran neler yapacak? Herkesi şok eden yepyeni bölümle karşınızda olacak arkadaşlar. Neler yaşanacak? Yepyeni şok fotoğraflar için kanalıma geçit edin. Yalı Çapkını'ndan yepyeni özel fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. Yeni bölüm fotoğrafları kanalımızda arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.